İş Bankası lütfen sponsor ol, kart borcumu sil, <laughs> limitim doldu. Öncelikle selamlar, selamünaleyküm kankalar. Sizlere defalarca defalarca teşekkür ederim. Ki zaten birazdan bahsedeceğim şeyi bahsetmesem yüzde doksanınız sanırım görerek anlamazdı. Direkt görüntüme bakarak fark eder misiniz bilmiyorum.
Bu da boş boş bakıyor. Boş bakıyor. Anlamadı. Sen anladın mı Samet?
Zaten en baştaki konumuz o. Sizlere olan saygım bana bunu yaptırdı. Canlarım, her YouTuber gibi ben sizler sayesinde para kazanıyorum. Özellikle şu beğeni tuşuna bastıkça, aa, hatta şu videoyu beğenme tuşu var ya, like tuşu. Eğer beş bin like olursa ne yapacağım biliyor musun? Gideceğim kamera markalarına yazacağım. Onların bir kamerasını, bir ürününü tanıtma karşılığında sizlere kamera hediye etmelerini isteyeceğim. Yani kankam şu beğen tuşuna bas. Eğer başarırsak sizlere de beleşe bir kamera kazandırmış olurum.
Özel sebep diyor. Ne bu özel sebep?
Ha biz kovduk onu ya.
Anladım, tamam.
O böyle bir değişik sorumsuz herifti ya.
Neyse, oğlan ne yapıyor?
Kimse benim veya bizim kara kaşımıza kara gözümüze para vermez, sponsor olmaz. YouTube şu an bana aylık on bin lira reklam kazancı veriyorsa sen izliyorsun diye veriyor kanka. Benim kara kaşıma kara gözüme vermiyor. Ki biraderim bu konu özelinde kendi hikayemi de anlatmak istiyorum azıcık. Ben bu kanalı dört ampullü bir softbox ışık ikinci el yüz elli liraya almıştım o zaman.
Kanalımı açarken aldığım softbox'ımı gösteriyorum. İşte böyle bir alet kankalar.
Ve lens alacak param yokken açtım. Yani kameranın üzerinde verilen lensle video çekiyordum. Hatırlarsınız mikrofon olarak da yüz liralık Boya M bir kullanıyordum ki candır yani Boya M bir. Yüzlerce videomda da emeği vardır yani. Sonra iki bin yirmide ilk sponsorluğumu almıştım. bin lira ve üzerine de biraz para ekleyip Quadcast ismindeki mikrofonu almıştım. Kaliteli bir mikrofon.
Geçen gün bir story attım yeni bir mikrofon aldım diye.
Sonra biraz daha para kazanmaya başladıktan sonra hemen lens aldım.
Yeni bir lens aldım.
Biraz daha böyle YouTube kazancım artar artmaz ışıklarımı aldım. Şu an gördüğünüz ışıkları aldım. iki bin yirmi birin başında aldım.
Eski ışığım yüz elli liraydı. Yeni ışığım bin beş yüz iki bin lira civarında. Işığımı neden değiştirdim?
Yani hiç demedim ki abi bu insanlar beni bu halimle yüz binlerce kez seyretti, yani hiç almayayım. Olmazdı yani, siz bana değer verdiğinizi söylediniz. E o zaman benim de size değer verdiğimi hissettirmem lazımdı. Ya bu iş ahlakı diyorlar ama ben biraz daha buna duygusal olarak bakıyorum. Yani sen beni izliyorsun şu an kanka, sen görüntünün en iyisini hak ediyorsun bak, yemin ederim. Elimde olsun bu görüntüleri sana sekiz K izletmek için kamera alırım, on altı K izletmek için kamera alırım. Sonra da giderim sen on altı K videoyu izleyebil diye sana gelir bilgisayar dizerim. Yani elimde olsa yaparım kanka ama o kadar para kazanmıyorum. Yine de gücümün yettiğince, elimden geldiğince sana en güzel görüntüyü vermeye çalışıyorum. Detaylıca edit yapıyorum, çok hızlı şekilde video atmaya çalışıyorum vesaire. Yani sizlere vereceğim tavsiye de bu açıkçası. Yani işinize yatırım yapın, kazandığınızı harcamayın abi. Yani eğer kazandığınızı harcarsanız, işe geri döndürmezseniz o parayı yerinizde sayarsınız. Yani büyümeye odaklanın abicim, büyümeye. Bu yatırımlar size büyüme olarak geri döner ki ben bir örneğim aslında bunun için. Hatta forum nokta spunkram diye forum sitemiz var, fotoğrafçılar ve videoculara özel. O sitenin altına girerseniz şey yazdım: para için iş yapmayın, iyi iş yapın, o size para yapsın diye. Yani bir iş yaparken iyi olmasına odaklanın, o size para getirir. Tam olarak o yani. dört yüz YouTube videosu, yüzlerce saat canlı yayın, yani Instagram'a, TikTok'a ürettiğim dikey videolar, hepsini bununla yaptım. Emektarımdır benim ya. YouTube kanalımı açmadan önce almıştım. O zaman iki bin liraya böyle bayağı araştırıp almıştım. Ve devrin kapandı G yedi. Ayrılık vakti kankam. Evet, kameralar pahalı. Ben de buna neredeyse beş altı aylık YouTube kazancımı verdim direkt. Belki Kars'ta yaşadığım için, asıl işimin YouTube olduğu için, işte klip veya film falan çekmediğim için bundan direkt olarak para kazanmıyorum. Yani bununla da para kazanıyordum yani direkt olarak para kazanmak için buna ihtiyacım yoktu. Zaten işlerimi yapıyordum ama klip çeken insanları düşünün. Şu an en amatör klipleri çekenler, en azından biraz daha yarı profesyonel veya profesyonel düzeyde on bin liradan aşağı klip çekilmez ki bu fiyat genelde böyle artık yeni nesil rap klipleri için bile kırk bin lira elli bin lira gibi bütçelerle çekiliyor. Bu işe yeni girecek biri olsun, ben daha iyi bir düzeyden gireyim desin. Bu kamerayı alsın, sonra üzerine lens alsın, sonra ışıklarını alsın, en baba haliyle etti işte yüz elli bin lira vesaire. Yani o yüz elli bin liralık aldığın ekipmanla süper kaliteli video klipler çekmene rağmen, yani yeteneğini de baz alırsak sanırım yüz elli bin lira olarak kurabileceğin en ucuz iş olur kanka. Aslında biraz öyle bakmak lazım yani iş kuranlar için düşünün. Telefonla çekemezsiniz o profesyonel klipleri. Bu canavarlarla çekersiniz. Ki zaten alsan klipler çekip sonra satsan gene yarın aynı fiyatıyla satarsın. Seni zarara uğratacak ekipmanlar değil bu kameralar, lensler. Hatta bazı arkadaşlarım var kanka Ankara'da. Adam ne yapıyor biliyor musun? Giriyor ikinci el sitelerine böyle kamera satın alıyor böyle. İyi kameralar satın alıyor yirmi bin liraya falan. Şu an belki daha pahalıdır da. yirmi bin liraya kamera satın alıyor. iki ay boyunca video klip çekiyor kamerayla. Böyle o kliplerden bir kamera kadar para kazanıyor adam. Hani satın aldığı ikinci el satın aldığı kamerayla. Sonra onu götürüyor, klipleri çektikten sonra tekrar satışa koyuyor. Yani ikinci el alıp ikinci el satışa koyuyor. Ve yirmi bin liraya aldığı şey yirmi beş bin liraya koyuyor ilana ve sonra aradaki parayla para kazanıyor. Yani aslında burada yetenek yine ne kadar önemli olduğunu, yani yeteneğin ne kadar para ettiğini görebiliriz. O adam iyi klip çekiyordu. İkinci el alıp sattığı kameralarla bile çatır çatır para kazanıyordu. Yani öyle insanlar da tanıyorum kanka. Umarım siz de olursunuz. İkinci el alın, ikinci el satın oğlum yani. Arada zaten bir fiyat farkı yok. Kamera kullanmış olursun. Ve kameramız G H altı. Ulan deliriyorum. Çok istiyordum bu kamerayı. dört beş ay önce falan çıktı bu kamera. Böyle ekrana bakıp duruyordum. Google'a yazıyordum G H altı. Bakıyorum fotoğrafına, iç geçiriyorum falan.
Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Hepinizin vardır öyle bir fetişi. Benim de bu. Bak bu. Şunlara deliriyorum. Hatta şöyle Mart ayının başında ben askerliğimi bitirdim. Dışarı çıktığımda ilk gördüğüm şey G H altıydı. O kadar yani, böyle daha yeni çıkmıştı falan. İlk G H altıyı gördüm ve böyle baktım. Nasıl alırım lan ben bunu diye. Ben bunun şimdi böyle detaylı özelliklerinden bahsettiğim, yani detaylı bir incelemesini yapmayacağım. Zaten adam kralını yapmış. Yücel Özel kanalı var. Hatta videosunu kartlara koyacağım. Yücel abi bu kameranın çok güzel böyle şeyini, incelemesini çekmiş. Ben de izledim almadan önce. Kutuyu açtıktan sonra almamın genel sebeplerinden bahsedeceğim sana kanka. İlk önce bakalım içinden ne çıkıyor. Hemen keselim şimdi. Hop, kestik.
Tek açı çekeceğim. Çok uğraşmayacağım zaten, öyle detaylı bir kutu incelemesi değil. Bir kamera alırsanız, en azından bunu alırsanız içinden ne çıkıyor videosu olsun. Bir de samimi bir video çekmek istedim. Mutluluğumu sizle paylaşmak istedim. Oğlum illa eğitim mi vereceğiz ya? Ben bir mutluyum şu an. Çok istediğim bir kamerayı aldım. Ve şu an sizlerle bunun içinden ne çıkıyor videosunu yapmak istedim. Bunları koymayın ya kankalar. Bütün kamera markalarında var yani. Paralar yatmış Onur abi falan demeyin yani. Kredi kartımı boşalttım lütfen. Hakkımı yemeyin. Ya bu kitapçıkları koymayın oğlum. Bu ne ya? Ya bunları P D F olarak versene ya. Bu ağaçlara yazık değil mi? Bu ne abi? Bunları niye koyuyorsun ya? Ya bunları zaten internette bulabiliyoruz. Garantisinin kağıdını koy geç. Doğaya yazık, kurban olayım neyse. İlk önce bak çıkanlar bir kemer. Sonrasında koyuyoruz. Kamerayı şöyle bir şeyin içinde <laughs> yollamışlar. Plastik, şöyle göstereyim. Kameramızı bu şekilde sarmışlar. Kendi kamerama göre acayip ağır. Şöyle ki ekranı alttan böyle açılıyor. Bir de şöyle açılıyor. Dönüyor falan. Neyse kameramızı kapatıyoruz. Record tuşları falan. Şu an sadece bu body hali sanırım elli elli beş bin lira kadar
Yuh be, yuh be abi be. Yuh be abicim be.
kadar zaten linkini açıklamaya ekleyeceğim. Hepsi burada linkini, fiyatına bakarsınız. Sonra efendime söyleyeyim lens çıkıyor. Tabi bu lensli versiyon. Hop. Lensin parasoleyi, yani bu, neyse çok da anlatmayacağım. Parasoleyin de ne olduğunu anlatırsak bu video bitmez. Sonra bir pat pat içerisinden bir bebişimiz daha çıkıyor. Lens. Kesinlikle eski kit lenslere göre aşırı başarılı bir lens koymuşlar herifler içine. Şöyle çok güzel bir lens çıktı. on iki altmış. F iki sekizden dörde kadar. Bunu da anlatacağım da belki lensten anlamayanlar vardır. Bende on dört kırk iki vardı kit lens. Otofokusu, lens stabilizasyonu vesaire. Çok tatlı. Bu bir kablo tutucu. Plastik bir parça yani. Çok aman aman bir parça değil. H D M I bölümü, işte Type C kablo tutucu. Yani bu bir aparat. Sonra bir kablo çıktı. Bu yani bunun detayını anlatmayacağım. Çok kullanmayacaksınız çünkü alanlar da kullanmayacak. Hiç anlatıp kafanızı karıştırmayayım. Time code'dan B N C çevirici. B N C nedir? Bunu buradan niye çeviriyoruz? Benim de kullanmayacağım bir parça. U S B Type A'dan Type C'ye dönüştürücü. Bu da ne işe yarıyor? Type C'yi kameranıza bağlıyorsunuz, adaptörünüze bağlıyorsunuz. Şarjdayken kullanabiliyorsunuz. Benim mesela eski kameramda ne vardı abi? Dummy batarya. Dummy batarya nedir? Fake batarya. Bataryanın ucundan bir kablo çıkar. Sen onu prize bağlarsın. Böylelikle işte prizdeyken kullanabiliyorsun. Hani bataryan bitti mi derdiyle uğraşmıyorsun. Bu da batarya şarj eden bir aparat. Model D V L C yüz S. Eh, batarya şarjı lan. Bunlar da çok önemli aparatlar değil. Asıl mevzu kamera. Bunlar bitsin de bir kamerayı anlatayım sizlere ya. Sonra az önceki Type-C'yi bağlamak için bir adaptör. Yani bunu kullanmanın faydası şu. Saçma sapan adaptörler kullanmayın. Tabii kaliteli adaptör kullandıktan sonra buna gerek var mı bilmiyorum ama Panasonic'in kendi markasıyla üretmiş olduğu bir adaptör. Bunlar zaten üç liralık beş liralık aparatlar. Sonra bir de bunun foruna. Ya böyle gavur prizi var. Gavur da çok Kötü bir laf mı bilmiyorum kanka. Ama böyle bir prizi var. Bu batarya çok pahalı la. Bunun ikincisini almak istemiyorum. Panasonic'in bataryası. Sanırım Panasonic S beş isimli kamerada da bu batarya vardı. B L K yirmi iki isimli bataryamız. Şöyle göstereyim. Şöyle bir batarya işte ya. Bataryası çok düşük. Bataryası çok düşük. O yüzden sizlere böyle zamanı falan ayarlamayacağım efendim. Şu metal tabakanın böyle altında bir mekanizma var. Ya bu mekanizmayı niye böyle yaptıklarını bilmiyorum. Ee, araştırmadım da. Dediğim gibi Yücel abinin detaylı videosunu izleyebilirsin ama herkesin anlayacağı dilden kamerayı ufak bir anlatmak istiyorum. Sonra videoyu kapatacağım. Bu kamera M F T bir kamera, yani Micro Four Thirds sensöre sahip. Şöyle gösterirsem e, Micro Four Thirds, yani aslında iki çarpanlı bir sensör. Bu sensöre ben aşığım açıkçası. Yani bu sensörlerin en büyük dezavantajı şu: gece dışarı çıktığınızda biraz daha grenli bir görüntü verir diğer kameralara göre ama ya biz stüdyo ortamında çekim yapan insanlarız, bizim ışıklarımız var falan. Bu bizim için bir dezavantaj değil. Yani büyük sensörlü kamera kullananlar gece daha rahat video çekebilir ama ben bunu bir dezavantaj olarak görmediğim için Micro Four Thirds sensörlere aşığım. Ya muhtemelen de yıllarca bu sensör tipinden geçmeyeceğim. Diğer kameralar gibi tutmaz M F T'ler çünkü biraz daha ezbercidir insanlar orada, yani küçük sensörse almayayım gibi. Ya aslında çok büyük avantajları da var işte büyük sensörlere karşı. Full frame versus M F T yazarsın eğer merak edersen. Orada yabancı içeriklerde M F T kameraların neden full frame'lere göre bizim gibi insanlar tarafından tercih edildiğini az çok anlarsın kankam. Sonra bu kamerayı canavar yapan özellikler dört K'da yüz yirmi F P S görüntü çekebiliyor bu ve çok kaliteli çekiyor. Hani öyle S-Log falan C-Log seversen V-Log haliyle de çekebiliyor. Genelde bu tür kameralarda dört K altmış görünce bile delirirdik biz. Şu an bu dört K yüz yirmi F P S çekiyor. Daha da kralını söyleyeyim. beş nokta yedi K'da altmış F P S çekiyor. beş nokta yedi K biraz size enteresan bir boyut gibi gelmiş olabilir ama burada da Open Gate muhabbeti işin içine giriyor. Bu Open Gate'i de öğrenin. Open Gate nedir efendim? Şimdi siz sosyal medyaya içerik üretiyorsunuz. İşte dikey video yapacağız. Dikey video için ne yaparız? Size onu ufaktan göstermek istiyorum. Sizin kameranız var. Bu kamera bin seksen p çekiyor efendim. Bu bin seksen p kamerayla görüntü çektiğinizde ne olmuş olur? on altıya dokuz bir videodan dokuza on altı orta bölümünü kesmiş olursunuz. Aslında siz kamerayı bu şekilde çekip ortasını almak yerine siz kamerayı eğer dik yaparsanız bin seksene bin dokuz yüz yirmi tam kaliteli bir video çekmiş olursunuz. Eğer ki işte Reels'a, TikTok'a içerik üretiyorsanız hiçbir zaman kamerayı bu şekilde kullanıp içinden görüntü almayın. Kameranızı dik kullanın. Sonrasında efendim Open Gate de şuna yarar. beş nokta yedi K dediğiniz sensörü tamamıyla kullanıp çok yüksek çözünürlüklü altmış F P S bir video çekebiliyor. Sonrasında siz onun içinden istediğiniz gibi story'e, gönderi boyutuna, işte kare videolar falan kesebilirsiniz. Open Gate'in önemi çok büyük. Videonuzu çekersiniz, sonra istediğiniz gibi istediğiniz bölümünü alabilirsiniz. Reels için vesaire videonun içinde gezinirsiniz. Hiçbir çözünürlük kaybı yaşamazsınız. Open Gate sosyal medya için bence son dönemde çıkmış en önemli özelliklerden biri. E sonra eski videolarında car car söylediğim mevzulardan birine <laughs> gelirsek, bu video kamera on bit bir video kamera. Yani sekiz bit kanserliğinden artık kurtuldum. sekiz bit dediğin görüntünün içerisindeki renk derinliğiyle on bit aynı değil. dört iki iki video çekebiliyor on bitte. Abi on bit olması ayrı mevzu, dört iki iki olması ayrı mevzu. Sana genel hatlarıyla özetlersen bunlar ayrı ayrı çok uzun konular çünkü çok güzel renk atabiliyorsun bu kameralara. Benim eski kamerama veya işte elindeki herhangi işte arkadaşındaki sekiz bit kameraya nazaran bu tür kameralarla çektiğin görüntülere, kliplere, video kliplere, işte kısa filmlere çok güzel renkler atabiliyorsun. DaVinci Resolve'a giriyorsun, Premiere Pro'ya giriyorsun. Bunların renkleriyle çok rahat oynayabiliyorsun ve yırtılma gibi muhabbetlerle karşılaşmıyorsun. Bu yüzden bunlar sinema kamera aslında. Her ne kadar böyle amatör bir fotoğraf makinesi gibi dursa da bunlar bence, bu benim nezdimde sinema kamera gibi geçmese de, sen bunlarla o tür işler yaptığında istediğin gibi renk işleyebiliyorsun. Kendi içerisinde hiçbir şeye ihtiyaç duymadan ProRes dört iki iki ve dört iki iki H Q kaydedebiliyor. ProRes nedir abi? Aslında en büyük avantajlarından biri H iki yüz altmış dört, H iki yüz altmış beş gibi sıkıştırılmamış görüntüler olduğu için. Birincisi, dosya boyutları çok yüksek oluyor. Dakikada bayağı on beş gigabayt falan yazıyor bu ProRes görüntüler. Ki zaten normal S D karta yazamıyorsunuz. C F Express diye bir kart var efendim. O C F Express kartlara yazabiliyorsunuz bu ağır görüntüleri. Çok kaliteli görüntüler çıkıyor ve asıl güzelliği şu: hem kaliteli hem de istediğiniz bilgisayarda oynatabiliyorsunuz resmen. Yani işte kurgu tarafına geçtiğinde benim çektiğim işte M O V veya işte H iki yüz altmış beş görüntülerle Premiere'de işte DaVinci'de çalışırken videolarınız donabiliyor. Çünkü sıkıştırılmış görüntüleri işlemciniz açmaya çalışıyor. Ama bu ProRes muhabbetinde sıkıştırılmamış olduğu için bilgisayarınız yorulmuyor ve çatır çatır kurgu yapıyorsunuz. ProRes görüntüyle H iki yüz altmış beşi Premiere içinde oynattığınızda H iki yüz altmış beş donarken ProRes donmaz. Ama işte C F Express kartlar çok pahalı olduğu için benim bir C F Express kartım yok efendim.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme.
Ben de hem C F Express kartım olmadığı için hem de her videoma işte yüz elli, iki yüz, beş yüz gigabaytlarla harcamak istemediğim için M O V çekiyorum. Bu M P dört de çekebiliyor ama M O V görüntü çekiyorum ve normal S D kartıma yazdırabiliyorum. Ki zaten S D kartıma bile altı yüz megabit gibi korkunç bir değerle video yazabiliyorum ve altı yüz megabit aslında benim için her işimi görüyor. dört iki iki on bit dört K'da altı yüz megabit çekim yapabiliyorum. Ya muazzam ya. Daha iyi ne olabilir ya? Bir S D kartı yazabileceğim maksimum videoyu burada yazıyorum. Bir de yeni çıkmış özelliklerden biri Dynamic Range Boost var. Yani Dynamic Range, dinamik aralık. Dinamik aralık nedir efendim? Herhangi bir görüntüde siz mesela bir kamerayla çıktınız dışarı, görüntü çektiniz. Gölgede kalmış bir insan silüeti var. Bir de gökyüzü parlıyor böyle güneşli bir hava. Ya siz net çıkarsınız, gökyüzü bembeyaz olur ya da gökyüzü masmavi çok güzel çıkarken siz karanlıkta kalırsınız. Bu dinamik aralıktır. Beyazla siyahın arasına sıkıştırdığımız e, görüntü diyebiliriz yani. Bilmeyen insana anlatmak çok zor gerçi dinamik aralığı da, görüntülerle zaten anlayacaksınız. Dinamik aralık arttıkça siz hem gökyüzünü masmavi hem de kendi görüntünüzü harika bir şekilde alabilirsiniz. Zaten sinemalarda görürsünüz yani hiçbir filmde gökyüzü bembeyaz çıkmaz amatör amatör.
Bunda da Dynamic Range Boost özelliği var. Bu özelliği açtığınızda birkaç tane kayıt modunu sınırlıyor ama böyle gökyüzünü daha mavi görebiliyoruz. Yani dinamik aralığımız artıyor ama ben bununla dışarıda çekim yaptım. Öyle aman aman bir fark görmedim. Tabii ki değişiyor dinamik aralıkla da işte, işte süper bir dinamik aralığa sahip olmuyoruz. Yine de Dynamic Range Boost özelliğini internette kullananlar, beğenenler var. Sonra kamerayı almamdaki en büyük etkenlerden birine yine gelirsek stabilizasyon. Bunun içerisinde beş aksis Dual I S iki stabilizasyonu var. Yani bunu nasıl anlatırım? Abi tuttum bu kamerayı böyle dışarıda böyle böyle görüntü çektim yürüyerek. Önceki videomu izleyenler vardır. iPhone'la kamerayı kıyaslamıştım. Böyle oluyor. Kameranın görüntüsü sallanıyor, sallanıyor, coşuyor. Bu o kadar iyi stabilizasyonu var ki elimle tuttum çektim, sanki bir gimbal varmış gibi stabilizasyon yaptı. Bu kameraların bence en iyi özelliklerinden biri bu. Ki yakın zamanda bununla böyle video klip falan çekersem gimbal kullanmayacağım. O kadar netim yani. Kendi elimle çekeceğim abi. Böyle tutacağım elimle çekeceğim. Zaten stabilizasyonu çok güzel çalışıyor ve yürürken bile hiç hissedilmiyor böyle. İstediğim gibi çekiyorum. Diğer kamera gibi olmuyor. Bu bence en önemli özelliklerinden biri. Piyasada yeni çıkmış çoğu iyi kameranın en büyük saçma eksiklerinden biri. Abi kameralar çok güzel çekim yapıyor ama fanları yok. O yüzden mesela ben G H altıda en çok düştüğüm olaylardan biri gövde içi fan var. Hatta yakından göstereyim. Bak şurayı görüyor musun? Bak burada tırtıklı yapı. Bu gövde içi fan abi. Bunun içerisinde kameranız ısındığında fan devreye giriyor ve bu şekilde beş nokta yedi K'da altmış F P S çatır çatır görüntü çekiyorsun. Her ne kadar Kars'ta yaşasam da böyle ağır görüntüler çektiğinde kameranız ısınıyor abi. İyi kamera, özellikle böyle devasa özellikleri varsa kameranız ısınıyor ve daha önceki kameralarda gördüğümüz gibi kameralar kapanabiliyor ısınmaktan dolayı ama bunlarda gövde içi fan var ve kameranı bağla iki saat video çek, ısınmıyor abi. Kamera gerçekten ısınmıyor. Zaten özel ayarları var. Bunları işte ısındığında devreye gir gibi otomatik ayarlar yapabiliyorsun. Gerçekten çok güzelsin ulan. Sonra burada görüyor musunuz? Kocaman bir H D M I çıkışı var U S B Type-C'nin altında. Buna yeni bir özellik geldi. Yani bunlar güncelleme alan makineler. Güncellemeler çıkıyor sürekli. Geçen hafta buna bir güncelleme çıktı abi. Artık H D M I çıkışından herhangi bir kayıtçınız varsa eğer Atomos gibi bundan ProRes RAW çıkış alabiliyorsunuz. Yani full kayıpsız bir <laughs> görüntü elde edebiliyorsunuz. RAW görüntüleri bilirsiniz. RAW video kaydedebilirsiniz artık bu görüntüyle ama orada harici kayıtçı lazım. Yani benim işime yaramayabilir ama gerçekten kısa filmle, kliple uğraşan insanların bayağı işine yarayacak ve uzun zamandır beklenen bir özellik. Hatta yeni çıkacak güncellemelerin birinde şey olacakmış. U S B Type-C'den direkt S S D'ye kayıt yapacağız. Buraya takacağım abi S S D'yi. U S B Type-C'den kaydımı yapacağım S S D'ye. Ne C F S karta para vereceğim ne bir şey. S S D'ler daha ucuz çünkü. Bir de S S D abi her işime yarar yani. S S D'ye direkt kaydımı yapacağım. S S D bilgisayarıma takacağım. Videolarımı çalışacağım. Hiç aktarma maktarma işiyle uğraşmayacağım. O özelliği bekliyorum abi. O güncellemeyi yap Panasonic, çabuk yap. Yani RAW bile çekebiliyorsun. Yani açıkçası bir kamera olsun diye böyle düşünsem, hayal etsem bunun içine koyacağım bütün özellikler var. Stabilizasyon işte RAW'una kadar işte hani Ne hayal ederdim? sekiz K on altı K belki ama beş nokta yedi K çekiyor aslında. beş nokta yedi K'yı biraz daha böyle super scale, upscale gibi muhabbetler var. Onunla sekiz K'ya da çıkarabilirim ama sekiz K video yani. Kim izleyecek de ben sekiz K video yayınlayacağım. Sözün özü gerçekten muazzam bir kamera yapmışlar ki yeni çıktı ve bu bunu alabilecek güce sahip olur olmaz kredi kartımı patlattım ve aldım. Ne yapsın daha bu cihaz yani, kurban olduğumunun cihazı inanılmaz gerçekten. Neyse dediğim gibi bu videoya like'larınızı basın efendim. Belki bir tane kamerada size kazandırırız. Elimden geleni yaparım. Hatta Instagram'dan takip edenler vardır kankalar. Instagram'da gayet güzel hediyeler dağıtıyorum yeri geldiğinde. Geçen gün mesela otuz tane paket dağıtma videosu etkinliği yaptım. otuz tane altmış beş dolarlık paketten dağıttık yani, anlatabiliyor muyum yani? Belki kamerayı da bağlarız, sizler de bir kamera kazanmış olursunuz. O yüzden like'larınızı basın efendim. Yani özellikle sizlere teşekkür ediyorum kankalar. Bu paraları kazanabiliyorsak, bu sponsorlukları alabiliyorsak siz izliyorsunuz, siz değer veriyorsunuz diye alıyoruz. Yani ben de sizlere her zaman bir şeyler katmaya çalıştım. Sizleri böyle kendi paranızı kazanın diye, YouTuber olun diye, yayıncı olun diye çok telkin ettim. Artık son dönemde biraz daha bu konulardan uzaklaştım. Böyle tepki alabiliyorum çünkü, ama her zaman sizin destekçinizim. İstediğiniz videolar olduğunda zaten yoruma yazıyorsunuz. Ben de yorumlardan yola çıkarak videolarınızı yapıyorum. İstediğiniz eğitimleri veriyorum. Aynı şekilde devam edeceğiz. Yakın zamanda yeni kameramla dışarıda daha farklı görüntüler de çekmek istiyorum. Bu kanala bir level daha atlatmış olduk ve kanalıma yaptığım en büyük yatırım buydu. Yaklaşık body'si elli elli beş bin lira. Lensle birlikte altmış bin lira yetmiş bin lira çıkan bir kamera. Bu sensörde, M F T sensörde son dönemde çıkmış en iyi cihazlardan biri ki bana kalırsa en iyi cihaz. Umarım siz de benim gibi mutlu olmuşsunuzdur ve umarım çok daha iyileri sizin olur kankalar. Yani çalışmaya devam kankalar. iki sene önce dört ampullü softbox yüz liralık bir mikrofondan sonra artık kendime bir stüdyo kurdum ve bu kamerayı alabilecek düzeye geldim. Siz daha iyilerini yaparsınız. Sizin enerjiniz benden daha yüksek. Koşturmaya, çalışmaya, değer üretmeye devam edin biraderlerim. Onur Naci Öztürkler kanalına abone olup Instagram'dan ve TikTok'tan Spunkram ismiyle harika eğitim videolarımı izlemeye devam edebilirsiniz. Instagram'da bazı Reels eğitimlerim böyle bir milyonu falan geçiyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Bye bye.